Zaman buldukça burayı ziyaret etmek, buradaki üyelerimizi ve firmalarımızın bir an evvel üretime geçmelerini sağlamak birinci vazifemiz. Bu konuda çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Çok şükür ilk girdiğimizde inşaatların böyle hızlı bir şekilde bugünkü ekonomik zorluklara rağmen devam etmesi hem mensuplarımızın ve üyelerimizin ne kadar nedenli sanayiye olan heves ve gayretlerini ön plana çıkarıyor. Bu da dediğim gibi ziyadesiyle bizi memnun ediyor. Aralık ayı sonunda, yılbaşında sürenin cazibe merkezi kapsamındaki desteklerin süresinin uzatılması konusuyla ilgili de siyasilerimizle bu konuları paylaşarak Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nin hepimizin nezdinde bir kızıl elma olduğunu ve bunu yaşatmak ve devam ettirebilmek, en iyi şekilde devam etmek hepimize görev düştüğünün hepimiz farkındayız. Demirağ ile beraber 5 adet organize sanayi bölgemiz var. Biz umuyoruz ki bu destek programının yalnızca Demirağ için değil, tüm organize sanayi bölgelerimiz için yeni yılda, 2025 yılında hepsi bu kapsam içerisine alınır ve Sivas'ımız bir bütün halinde bir sanayi şehri olma yolunda hızlı adımlar atar. Devam eden 26-27 tane inşaatımız var. Biraz önce gezerken arkadaşlarla konuştuk. Umarım 2025 yılında sıkça buraya açılışlara geleceğimizi ümit ve arzu ediyoruz. Bu vesileyle buradaki çalışmalarını hızla devam ettiren gerekse mensuplarımıza gerekse OSB ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bize de düşen ne görev varsa OSB'mizin gelişmesiyle ilgili her elimizden gelen her şeyi yerine getirip yapacağımızdan da kimsenin şüphesi olmasın. Bu çalışmalar bizi mutlu ediyor ve ben bu çalışmalar içerisinde olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.